Herkese merhaba. Palladium botundan bahsedeceğim. Pixel bot, ekrana tıklayarak Palladium toplayan bir bot bu. Görüyor, böyle tıklıyor üstüne. Benim gibi değil, direkt tıklıyor. Ona göre alıyor falan filan. Bu bottan bahsedeceğim. Ve gerçekten saatte 2000-3000 arası topluyor. Rahat olabilirsiniz. Pet'i de açıyor. Pet'i de topluyor. Ve aynı zamanda saldırı falan da yapıyor falan filan. Güzel bir bot. Birkaç tane daha bot var piyasada. Bunlar da altyapıya falan sızıyorlar. ID ve şifre istiyorlar. Bu o tarz bir bot değil. Ve kesinlikle o tarz botları önermiyorum. Biz bu 2013'ten beri bu botu biliriz. Bu botu arada bir kullanırız falan. Güzel bottur. Pixel bot. Hiçbir şekilde anlaşılmaz, ban yemez. Rahat bir bottur. Rahat olabilirsiniz siz de. Şimdi bu nedir, ne değildir bundan bahsedeceğim. Öncelikle bundan önce 5 tane video çektim. 5'inde de bot açılmadı, niye açılmadı falan diye düşünürken bu kullandığım program, yani ekran kaydetme programından dolayıymış. Ekranda saçma sapan şeyler çıkıyordu. Bot onları da algılayıp onlara tıklamaya falan çalıştı. Ondan dolayıymış. Neyse. Gelelim şimdi diğer botlara güvenmeyin, kullanmayın, tavsiye etmiyorum. Altyapıya sızan her bot ban yeme ihtimali vardır. Bunlarda yok öyle bir şey. Çünkü sadece ekranından yerlere tıklıyor. Sen girişini yapıyorsun. Sonra bu ekranı açıyorsun. Bot tıklıyor. Toplamaya başlıyor. İsterseniz izleyebilirsiniz. Aralıksız izleyebilirsiniz. Rahat olun. Virüs yoktur hiçbir şekilde. Eğer virüs varsa o da neden dolayıdır onu söyleyeyim size. Virüs totali atabilirsiniz bunu. İletişim virüsüdür. Yani nedir? Buna gelen güncellemeleri, bildirimleri falan ekrana çıkarır. Çünkü sürekli güncelleme alan bir programdır bu. Dark Orbit kendini güncelliyor, güncelliyor. Bu adamlar da güncelleme yapacak. Çünkü 2013'ten beri kullanıyoruz bunu ve hiçbir kimsenin çarına bir zeval gelmedi. Bizim çarımıza bir sıkıntı gelmedi. Şimdi botu nerede indireceksiniz onu söyleyeyim. Aşağıda linkini vereceğim. Bu şekilde RAR olarak indireceksiniz. Buraya çıkart diyorum. Şifre istiyor. Onu şöyle yapalım. Açtığınız zaman, hadi oğlum, deneme sürümü, WinRAR'ın deneme sürümü de o yüzden bu ekran giriyor. WinRAR açtığınız zaman şifre kısmı zaten burada gözüküyor. Mustafa Güney TR. Hemen kopyalayalım. Şunu şuradan tutup atalım aşağıya. Bunu da yapıştıralım. Tamam diyoruz. Palladium botuna tıkladık. Bot kilidimiz var tek seferlik. Bilgisayarınız 64 bit ise 64 bite, x64'ü. 32 bit ise x86'ya tıklıyorsunuz. Bizimki 64, 64'ü açıyoruz.
YouTube'dan bana abone olmanız lazım. YouTube'dan abone olduktan sonra istediğiniz şekilde buna tıklayıp bu ekranı görebilirsiniz. Abone olmadığınız zaman bunun gelmesi biraz uzun sürecek, gelmeyecektir. Bu da ön belleğinizde takılı olduğu için göreceksiniz bu ekranı. Ön belleği direkt kontrol ediyor. Abone olduysanız eğer bu ekranı çıkarıyor. Kilit kaldırıldı. PRG klasörü içerisinde bulunan Pallabay Palavia free.exe dosyasını açabilirsiniz. Tamam diyorum. Çıkıyorum bundan. PRG'nin içerisinde Pallabay Palavia free. Bunu açıyorum. Açıp bu ekrana geliyorum. Pallabay Palavia'da ilk açılışta sizden mail adresi isteyecektir. Zaten e-mail yazar, orada anlarsınız. İlk açılışta e-mail isteyecek. Mail adresinizi yazacaksınız o text box kısmına, boş yere. OK'a basacaksınız. OK'a bastığınız anda ekrana validation code gelecek. Validation code yazacak. Bilmem bir şey bilmem bir şey validation code yazacak. Yine bir boşluk çıkacak orada. Mail adresinize gireceksiniz. Bilgisayar bilgileriniz, IP adresiniz falan her şeyiniz zaten adamlarda gözüküyor. Oradan validasyon kodu göreceksiniz. Validation kodu alacaksınız. Yapıştırıp yani bunun önceki ekranına yapıştırıp OK'a basacaksınız ve bu ekran gelecek. O işte bu ekran gelirken de büyük ihtimalle şey olacak. Pardon, update olması lazım. Update yapılacak. Ondan sonra bu ekran gelecek. Direkt ekran seçerek başlayayım. Normalde ben bunu aşağıya alıyorum. Şu an burada şey olduğu için, ekranda tıklama yeri olduğu için, bu programdan dolayı, kayıt programından dolayı buraya koyamıyorum. Normalde ben bunu da aşağıya koyuyorum. Şöylecene tutuyorum. Yer yapıyorum buna. Bu ekranda nerede görürse hemen tıklasın diye. Auto Game Settings. Bunu yapmanız gerekiyor. Bunu seçeyim. X3. Genelde X3 sıkıyorum. Pet kullanmasın. Auto Game Settings'ini de yapalım. Normalde ben yapmıyorum. Ve yapmayacağım da. Bir dakika. Yapmayayım. Çünkü şeyi kapattım. İsmi kapattım. Her şey tamam. Ondan yana sıkıntım yok. İsim çıkacak şimdi. Onunla uğraşmayayım. Gelelim. Tekrar açalım bunu. ESC ile çıkabiliyorsunuz bu arada programdan. Bilginiz olsun. Evet, seçimini yapmıştık her şeyi. Bilgisayarınız yavaşsa slow modu seçebilirsiniz. Save Run'a bastığım anda, ha pardon, seçtim ama kaydetmemişim. Okey. ESC yapalım yine. Seçtim ama kaydetmedim. Adamlar da haklı. Şu şekilde yerimi seçiyorum. X3'ümü seçiyorum. Pet'i kapatıyorum. Save Run diyorum. Auto Game ayarlarını yapmadın diyor. Yapmanız gerekiyor. Ben yapmadım. İptalleyeyim. Devam ediyorum. Şu an gemi moduna tıkladı. Gemiyi aldı. Onu aldı. Evet.
Yine mi ya? Hata verdi. Niye hata verdi? Bugün aldığım bayağı bu hatadan aldım hep. Neden olduğunu şimdi farklı bir videodan, kameradan göstereceğim. Bir saniye, ona da başlayayım. Bekletiyorum sizi. Evet, şu an hem orada kayıttayım hem burada. Bu kısma geldim. Bunu durduracağım.
F9 muydu? Bir dakika, bunu durdurmam lazım. F10 muydu? Evet, F10'muş. Bunu durdurdum. Bunu altı alıyorum direkt. Şimdi şunu da şöyle alayım. Pallabay Palava'ya free tıkladık. Menüye tıkladık. Her şey zaten seçiliydi. Save Run'a tıkladık. Bunu yapmayacağım. Ve şu an aşağıda starting yazısını gördünüz. Başlıyor demek. Buradan gemiye tıkladı. Gemiyi aldı, oraya koydu. Ve evet ve hadi. Evet, şu an başladı. Gidecek. Ve ekranda şu an ne diyor? Start your ship falan filan. Geminin ismini göremediği için hata veriyor. Evet. Bir dakika. Şöyle bir dursun. Geminin de ismini girmemiz gerekiyor. Allah kahretsin ya. ESC'ye basıyorum hemen. Bu kısmı size göstermeyeceğim. Şöyle tutayım. Oyuncu ismini göster açtım. Şuradan çıkışımı yaptım. Hilemizi açtık. Direkt run'a bastık. Tamam. Şimdi <laughs> böyle yapacağım ki görmeyin. Açtık. Hileyi açtık. Kendi kendine oynuyor şu anda.
Ya ekran görüntüsü alma programından dolayı sıkıntı yapıyordu. Tekrar bilginiz olsun. Ve ekranda isminiz gözükmediği zaman bot çalışmıyor. Bak şu an çalıştı. O ekran şeyleri geldi. Şu an topluyor. Görmüş olduğunuz gibi ham madde, ham madde palladium toplandı. Şu an kendi topluyor. Fare orada. Şu an kendi kendine topluyor. Rahat olabiliriz. Evet, durum bu şekilde. Şöyle geleyim. ESC ile çıkıyorsunuz. ESC ile çıkışımızı yaptık. Şimdi programdan biraz daha bahsedeceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Menüye geliyorum. Siz dediğim gibi Auto Game Settings'i kesinlikle yapın. Yaptığınız anda her şeyi kendine otomatik ayarlıyor. Premium modu var bunun. Premium'da da işte kaç defa tamir edilsin falan filan, kaç defa bırakalım, kaç defa da bir duralım falan filan gibi. Skylab olayı var. Pet'i tamir ediyor. Aegis Elite'e geçiyor falan filan. Bir sürü şey var burada. Görüyorsunuz, kendi otomatik yapıyor. Durum böyle. Bunu buradan satın alabiliyorsunuz. Ha, bu arada şurada açılıyor ondayken. İşte hangisi toplasın, hangisi satsın falan filan hepsi açılıyor. Bunu tekrar inceleyebilirsiniz. Bayağı uzun bir video oldu. Uğraştırdı bizi Palavia. Neyse, durumlar bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Kafanıza takılan bir şey varsa aşağıdan yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.